Adet döngüsü, bir kadının üreme sisteminin doğal bir parçasıdır. Ancak, adet döneminin gecikmesi veya düzensiz olması birçok farklı nedene bağlı olabilir. İşte adet döneminin gecikmesine veya olmamasına neden olabilecek bazı faktörler. Gebelik, adet döngüsünün durmasına veya gecikmesine neden olan en yaygın nedenlerden biridir. Eğer cinsel ilişkide bulunduysanız ve adet döneminiz geciktiyse, gebelik testi yapmanız önemlidir. Hormonal dengesizlikler adet döngüsünün düzensiz olmasına veya gecikmesine yol açabilir. Puberte, ergenlik, menopoz, polikistik over sendromu, PCOS gibi durumlar hormonal değişikliklere neden olabilir. Yoğun stres, duygusal veya fiziksel olarak aşırı yüksek seviyede stres, adet döngüsünü etkileyebilir ve gecikmelere neden olabilir. Aşırı egzersiz yapmak veya yetersiz beslenme durumları, vücutta enerji dengesizliğine ve hormonal değişikliklere neden olabilir. Bu durumlarda adet döngüsünün düzensiz olmasına veya gecikmesine yol açabilir. Rahim içi polipler, yumurtalık kistleri veya rahimde yapısal problemler gibi bazı sağlık sorunları, adet döngüsünün düzensiz olmasına veya adetin tamamen durmasına neden olabilir. Hormonal ilaçlar veya doğum kontrol yöntemleri, adet döngüsünü etkileyebilir. Doğum kontrol hapları, hormonal IUD'ler veya bazı ilaçlar adet döngüsünün düzenlenmesine yardımcı olabilir veya adetin durmasına neden olabilir. Eğer adet döneminizde belirgin bir düzensizlik veya gecikme yaşıyorsanız, bir sağlık uzmanına başvurmanız önemlidir. Sağlık uzmanı, durumu değerlendirecek ve uygun tedavi veya yönetim planını önererek size yardımcı olacaktır.